Siyah. Ne Karışma. Şiyar. Karışma gebertirim yap. seni. Yapma. Yat yat Yapma. Leyla. Abla, Leyla. Abu. Ay, abla, sen abla. Sen neden laf dinlemiyorsun? Ulan sen, sen laf atlamaz kızsın be. Ben sana ne şiyar. diyorum? Siyah. çık. Allah. Allah. Siyah. diyorum sana çekil şunlar. Çekil. Yürü, Yürü. geçsene, geç. Hafta olmuş, niye gelmişsin? Bilmiyorsan acının bebeği görme günüdür. Kardeşim bebeğini bekler, bilmiyorsan. Kız korkar mı aklını... Aklınızı başınıza toplayın. Leyla bebeği götürecek. Herkes bu evde vazifesini bilecek. Anladınız? Bazıları hala bu evdeki vaziyetini bilmiyor. Baksana. Bak Leyla, ben ne diyorsam o. Ver hele bebeği. Anne ben. Konuşma Leyla. Bebeği bekliyorlar. Ne dedin? Hadi ver bebeği. Ay. Hey, hey, hey. Hadi bakalım. Bir çay demle de içelim ha. Hadi hadi gidelim hadi. <laughs> tamam tamam. Gidiyoruz işte. Asmet. Asmet. Ne yapıyorsun Memiş? Otobüs mü bekliyorsun? Gel! Sürün, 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 sürün! Daha hızlı! Daha hızlı! Bu saatten sonra lazımlığa oturmak istiyorsun herhalde. Yersin küçüne kurşunu! Hadi! Sürün! Kafanızdaki ressam veresi değil! Monşer veresi değil! Komando! Gelin asfay, bitirdi bizi. Uh. Yetmedi demek! <laughs> Aferin asker! Sürün! Komutanım yeter da... Tamam hepimiz topraktan geldik de... Bu kadar dost olmayalım haşerat alemiyle. Sürün! Allahım yarabbim... Dağ toprağı çakallar içindir. Çakallar girecek buraya. Anlaşıldı mı? Asker girmeyecek. İnsan girmeyecek. Çakal, solucan, yılan. Osman'ın oğlu bugün kırkını çıkardı. Yarın bir gün karşınıza dikilse, abi, sen babamın asker arkadaşıydın. O teröristler yaşıyor mu dediğinde, utanmayacaksın. Niye? Çünkü hepsi ölmüş olacak. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Sakın yanlış yapma. <laughs> ne oldu aslanım? Yalvarırım yetişin. Dur ihtarına uymadı komutanım. İnsan biraz basiretli olur. Komutanım yardım edin. Baksana haline. Bir derdi var herhalde. Komutanım. İntihar bombacısı olabilir. Asmelim ölüyor. Kurtarın onu. Kurtarın onu. Kalk bacı kalk. Yetişin. Kalk. Kalk. Yetişin. Komutan. Sakin ol. Kurtarın Sakin onu. Ol. Kurtarın Sakin onu. Ol. Sakin onu. ol. Ne, Asminim nedir derdi? Ölüyor. Derdir?